Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık puf puf haşhaşlı poğaça yapacağız. Ben hemen vakit kaybetmeden poğaçamın yapımına başlıyorum. Öncelikle 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 3 tatlı kaşığı şeker, 1 yumurta akı, 1 paket instant maya döküyorum. Öncelikle şöyle bir malzemelerimizi karıştıralım. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Ben 7 çay bardağı un hazırladım. Kontrollü olarak yavaş yavaş ilave edeceğim. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden ununuzu kontrollü olarak ilave ederseniz iyi olur. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, unun cinsine göre un miktarı farklılık gösterebiliyor. Şöyle bir miktar daha ilave ettim. Spatulamı temizliyorum ve elimle yoğuruyorum. Bu aşamada 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve tereyağıyla hamurumu iyice yoğuruyorum. Bu arada tereyağının oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Hamurun iyice yoğrulması önemli. Şöyle 3-4 dakika kadar iyice hamurumuzu yoğuralım. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Evet kıymetli dostlar, hamurumu iyice yoğurdum. Bakın gayet yumuşak, ele yapışan bir hamur. Hamurumuzun üzerine kapatalım ve mayası gelene kadar dinlendirelim. Hamurumuzun mayası geldi. Hemen şöyle üzerine açalım.
Maşallah. Hemen şöyle hamurumuzu toparlayalım. Daha sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve mayası gelmiş olan hamurumuzu tezgahın üzerine boşaltalım. Daha sonra şöyle elimizle hamurumuzu yuvarlayalım. Küçük parçalara ayıralım. Küçük parçalara ayırdığımız hamurlarımızı şöyle beze haline getirelim. Daha sonra un serpmiş olduğumuz tahtanın üzerine yerleştirelim. Hamurların eşit büyüklükte olmasına dikkat edelim. Büyüklü küçüklü olursa daha sonra hamurlarınızı eşitleyebilirsiniz. Evet, 11 bezemiz çıktı. Bezelerimizin üzerine temiz bir bez örtelim. Hamurlarımız kurumasınlar. Hemen şöyle kenara alalım. Daha sonra hamurlarımızın şekil verme işlemine geçelim. Ben hemen ilk bezemi alıyorum. İster elinizle açın, isterseniz oklavayla açın. Hemen şöyle hamurumu biraz genişleteceğim. Hamurumuzu genişlettik. Haşhaşımızın kıvamı bu şekilde olacak. Çok az bir sıvı yağ ilavesi yaptım. Hemen şöyle sürelim. Daha sonra hamurumuza şöyle yatay kesikler atalım. Ve hamurumuzu kenarından rulo yapalım. Bastırmanıza gerek yok. Çok kolay rulo oluyor. Daha sonra şu iki ucu birleştirelim ve tepsimize yerleştirelim. İkinci hamurumu alıyorum. Elimle şöyle biraz genişletiyorum.
Şöyle elimle süreceğim. Elimle sürmek daha rahat oluyor. Bu şekilde bütün hamurlarımız bitene kadar şekil vermeye devam edelim. Kıymetli dostlar, haşhaşlı yumuşak poğaçamızın şekil verme işlemini tamamladık. Bu ölçülerden 11 tane haşhaşlı poğaça çıktı. Dilerseniz sizler fazla yapmak isterseniz ölçülerinizi iki katına çıkartabilirsiniz. Hemen hamurlarımızın üstünü şöyle örtelim. Bir yarım saat 45 dakika tepsi mayasının gelmesini sağlayalım. Evet, haşhaşlı yumuşak poğaçalarımızın mayası geldi. Sıra geldi yumurta sarısını sürmeye. Şöyle bir yumurta sarımının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra yumurta sarılarımı poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçalarımızın mayası çok güzel gelmiş. Muhteşem oluyorlar. Lezzeti de bir o kadar güzel. Muhakkak denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. İnanın bir daha vazgeçemeyeceksiniz ve çocuklarınız da misafirleriniz de severek tüketecekler. Evet, yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi ben şöyle hemen üzerlerine çok az susam serpmek istiyorum. Dilerseniz sizler çörek otu da serpebilirsiniz. Şöyle hızlı hızlı serpelim ki yumurta sarılarımız kuruduğu zaman susamlara tutmuyor. Haşhaşlı yumuşak poğaçalarımız fırına vermeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına verelim ve üzerleri nar gibi kızarana kadar kontrollü olarak pişirelim. Evet kıymetli dostlar, poğaçalarımız pişti ama maalesef ben unuttum. Biraz yaktım. Şöyle sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok fazla pişmeseydi inanın muhteşem bir lezzet oluyordu ama biz çıtır da seviyoruz. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.